Herkese merhabalar sevgili Kova burcu dostlarım, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Haziran ayı için sizlere özel bir kurşun bakımı yorumlayacağım. Şimdiden niyetlerinizin, dualarınızın kabul olmasına, bütün beğenilerinizin, güzel yorumlarınızın Haziran ayında size hediye olarak geri dönmesine niyet ediyorum. Şimdiden hepinize şifalar olsun. Kova burçları. Şimdi arkadaşlar öncelikle şurada çok net bir uzantınız var. Bu görüntüler çok nadiren karşılaştığımız görüntüler. Ama o uzantı sizden çıktı. Şimdi, aa bakın yenisi geliyor. Şimdi yorum değişti. Eğer ki bu buraya bağlı kalsaydı diyecektim ki siz bir konuda gerçekten çok yükseliyorsunuz. Ama bunun buradan çıkması şunu söylüyor. Tamam, bir konuda yükselmişsin ama o bitmiş. Mesela evlendin. Evet, bu insanın hayatında yeni bir kademe. Yükseldin ettin. İşte işe girdin. Bir şeyler oldu hayatında. Ee, çocuğun bir yeri kazandı falan filan. Tamam. Bu artık Haziran ayı ile birlikte tamamlanmış ve bitmiş bir mesele. Bir yükselişiniz var, kabul. Ama artık bitmiş yani. Hani oldu bitti. Kazandın. İşe de girdin. Barıştın. Tamam. Şimdi bak arkasından yeni bir şey geliyor. Şurası. Yeni bir oluşum geliyor ve bu daha sağlam. Yani mesela evlendiniz diyelim Haziran ayında. İlişkinize kaç veriyorsunuz? on üzerinden sekiz mi veriyorsunuz? Ama o çok dayanmadı. Yani o tamam ona sekizlik de bu onda onluk bir şey. Hatta yani yüzde yüzlük bir şey öyle diyelim yani. Daha böyle büyük bir durum olduğundan aslında bahsetmek istiyorum. Daha sağlam, daha güvenilir bir olayınız var sevgili arkadaşlar. Sizleri öncelikle bu açıdan tebrik etmek istiyorum. Onun dışında yeni alanlarla, yeni insanlarla e, bağlantılar kuruyorsunuz. Bakın zaten buradasınız. Sağa sola doğru ellerinizi uzatmışsınız. Tam bir terazi görevi görüyorsunuz. Yalnız sizin adalet teraziniz biraz şaşıyor gibi duruyor. Yani buradaki şaşma şöyle. Bir anneye sorduğunuzda çocuğunu sokaktaki herhangi bir insan, çocuğum. İşte sizin adalet durumunuz biraz bu şekil. Bence gayet tabii ki doğal. İşte kim işe girsin, arkadaşım mı girsin, sen mi gir? İkiniz de aynı durumdasınız. E ben gireyim. Yani biraz daha böyle aa yazık arkadaşım girsin e, demiyorsunuz. Önceden öyle diyordunuz. E, yok önce kardeşim, yok önce şu tanıdığım, işte artık öyle değil. Biraz daha ben duygusunun çok böyle daha yoğun bastığı bir dönem. Neden? Çünkü yükseliyorsunuz. Neden? Çünkü kendi kıymetinizi daha iyi biliyor olabilirsiniz. Bir şeylerde böyle bir, bir mutluluğu tatıyor, tadıyor olabilirsiniz. Ee, bir özgürlük, belki maddi manevi, hani iki türlü de özgürlüğü gör, görebileceğiniz için biraz daha hani ben tabii ki diyebilirsiniz. O açıdan dediğim gibi sizleri tebrik ediyorum. Ve bu dönemdeki başka konularda da adaleti e, kendinize göre e, sağlama olaylarınız var. Ha, maddiyatınız vardır. Çocuklar arasında paylaştıracaksınızdır. Yani Azla çoku ayırt ediyorsunuz. Hani ikisi de çocuğumdur değil. Bir ağır basıyor. Hep yanımdaydı. Diğeri bana küfür kıyamet. Aynı olabilir mi? Bir noktada tabii ki değişiyor deyip ona göre bir ilerleyişiniz var. Arkadaşlar arasında da böyle bir durumunuz olabilir. Şimdi devam ettiğimde arkadaşlar, öncelikle çok güzel bir yükseliş merdiveniniz var. Daha çok bakın sizi hep yukarılara çıkmaktan ve yükselmekten ben bahsedeceğim. Çünkü sadece yükseliş, sadece yukarıya tırmanma çabaları görüyorum. Yani düşünün ki karşınızda on tane dağ var. Ben burada gördüğümü söyleyeyim size. on tane dağ var. Her birinin zirvesinde işte birinde para var, birinde aşk var, birinde anne baba ile ilgili konular var, birinde çocuk var. Yani böyle on tane dağ düşünün. Hepsinin üstünde sizin niyetleriniz var ve hepsine aynı anda tırmanıyorsunuz. Birisine erken tırmanır, işinizi halleder, zirveye varırsınız. Bir tanesinde belki bir tık daha geç olur. Bu şekilde hani aynı anda ona bölündüğünüzden bahsetmek istiyorum aslında. Ve hepsi içinde arkadaşlar başarı merdivenleriniz burada görünüyor. Genel olarak hani bir kısmına haziran ayında çıkarsınız. Diğerleri de zamana bağlı çıkışlarınız, yükselişleriniz olabilir. Tabii ki bu maddi açıdan da yükselişleri getiriyor. Bir anda belki hop diye zenginleşmezsiniz ama her ay her ay bir gündeminiz olacak belki ve bu sizi maddi açıdan çok çok rahatlatabilir. Şurada yeni bir düşünce oluşumunuz var. Bu hemen yanında bir kağıtla geliyor. Haziran ayında görüp duyduğunuz şeyler, öğrendikleriniz siz, sizi böyle yeni kağıtlara, bu evrak olsun, belge alım, satım, işte eğitim, sonuçta onlar da kağıt, başvurular, mesajlaşmalar, bilmem ne, bunlara size ya da kurslar değil mi? Bunlara ya da birileri gitmiştir, siz oraya rezervasyon yaptırırsınız. O da bir kağıt sonuçta, kağıt paralar. Gördüğünüz, duyduğunuz şeylerden, aa ben de yapayım, aa biz de yapalım, biz de böyle bir şey yapalım, biz de uygulayalım deyip böyle yeni yeni kağıtlara adım atma ihtimaliniz var. Şurası evet ben de görüyorum. Burası baya baya bir diken. Şöyle hafiften başını eğdirelim ki zarar vermesin. Onun olduğu kısma baktığımda arkadaşlar bakın burada bir şey var. Bakın bir şey var. Ay, üstü örtülüydü, açıldı. Ay bir daha açılıyor. İçine mi kaçtı ayol? Şimdi bakın ben burada enerjisel olarak ne aldım biliyor musunuz? Beni yanlış anlamayın. Ama bakın burası bir baş kısmı. Ağız düşünün. Dil çok büyük. Bu kadar bir dili var düşünün o insanın. Önce yukarı çıkıyor. Bakın başına kadar. Ondan sonra böyle devam ediyor. Şurada da böyle tuhaf bir kulağı olan bir şey bu. Bakın başı, Dilini görün. Dili bu. Gördünüz mü? Böyle şey gibi filmlerde canavarlar olur ya. Onun gibi düşünün. Koca kafasından koca bir ağız, ağzından böyle e, sivri bir yılan dili gibi dil çıkıyor. Bu da arkaya doğru kulağı, aha bu da bedeni. Şimdi üstü özellikle bakın boğaz kısmı örtülüydü. Yani çok fazla yalan söyleyen bir insan olabilir. Bu insan söylediği yalanları kusmak zorunda kalıyor. Aldattı mı, yalan mı söyledi, habersiz kredi mi çekti, okula gidiyorum dedi, gitmedi mi? Yani ne olduysa, sizin arkanızdan ne konuştuysa, yani e, bunları patır patır artık ne yaptıysa, ne söylediyse arkanızdan, bunlar patır patır gün yüzüne çıkabilir, size bunları itiraf edebilir, bu bir. İkinci olarak e, böyle kapalı bir görüntüsü vardı dedim ya, üstü birkaç kat kapalı, yani iki kat kadar kapalıydı. Bu kişinin demek ki baştan açıkmış, sonradan kapanmış olan bir kişi olabilir. Sonradan dine yönelmiş bir insan olma ihtimali var. Ee, düşünce yapısı bir anda sürpriz değişmiş olan bir insan olabilir. Bu kişi neden böyle bir değişim içerisine girdi? İşte kapalıysa niye açıldı, açıksa niye kapandı? İş için miydi? Bir şey torpil için miydi? Ya da birisine yaranmak için mi yaptı? Birisi onu beğensin diye mi yaptı? Kalkıp bunları bir açıklama olayı olabilir. Muhtemelen tanıyor olabilirsiniz. O yüzden hani bu kadar sizin ha- yani hayatınıza çıkmış. Onun dışında burada bir labirentiniz var. Ya sağı seçeceksiniz ya solu seçeceksiniz. Çünkü siz artık bir tünele giriyorsunuz. Üzerinizde baskı hissedeceğiniz bir dönemdesiniz. Şimdi evlilik dönemine girebilirsiniz. İşle ilgili deneme dönemine girebilirsiniz. Belki sınavınız var. Belki doğum olacak. Bir şeyler olacak ve sizden burada hani bir yön seçmeniz, hani belki doğumla alakalıdır. Belki iş hayatı ile ilgilidir. İki türlü de baskıyı alabilirsiniz. Çünkü tünelde olduğunuz zaman evet bir süreçte devam edersiniz ama üzerinizde o dağ ya yıkılırsa. Yani sonuçta ışığı görüyorum ama o baskıyı da üstümde hissediyorum diyebileceğiniz bir yeni sürece sevgili arkadaşlar giriyorsunuz. Bu arada şurada bakın dümdüz bir alanınız var maşallah diyelim. Bu düz alanın içerisinde yeni bir oluşumunuz var. Yani işleri toparladık. O dağları yıktık, problemleri hallettik. Dümdüz bir arazimiz var artık ve şimdi biz bu arazinin ortasına bir ev konduruyoruz. Yani yeni bir yaşam alanı, yeni bir iş, yeni bir başka bir şey, yeni bir ilişki, çocuklarımız için de yeni bir gelecek inşa ediyoruz gibi böyle yepyeni bir şeyler koyuyorsunuz. Kalkıp da yer değiştirmenize gerek yok. Ha, olabilir mi? Olabilir. Ama önce problemleri hallediyorsunuz. Şimdi dağın tepesinde ev yapmak mı yoksa dümdüz yere ev yapmak mı? Tabii ki dümdüz yere ev yapmak. O yüzden önce problemleri çözüyorsunuz, mantıklı davranıyorsunuz. Yani görüyorsunuz ki bazı burçlarda illaki dağın tepesine ev yapacağım der. İnatlaşıyor. Ama siz de bunu görmedik. Ee, bir şeyler düzelsin, işte bir borcumuz bitsin, ondan sonra bakarız.
Olay bir şunu hele bir atlatalım, değil mi? Hani iki ayağımızı bir pabuca sokma. Olayları biraz daha yoğun gözüküyor. Bir de arkadaşlar burada göbeğiniz şiş. Bunun iki anlamı vardır. Ya hanede bir hamilelik haberi alınabilir ya birisi der ki ben yeni bir şey yapacağım. Gideceğim, geleceğim, gezeceğim, yeni bir işe atılacağım, her şeyi bırakıyorum, yeni bir şeye geçiyorum diyebilir. Veyahut da arkadaşlar bu kadar göbekli görünüyorsanız, sadece bakın karnınız şişliği, komple bir genel şişliğin olması sizin maddi manevi duyum alanında olduğunuzda ifade ediyor. Burada e, ikili ilişkilerde zaten güzel bir bağlantı sağlanmış. İş bağlantıları, alımlar, satımlar, müşterilerle bir araya gelmeler, e, aşk hayatında zaten görüyorsunuz ağız ağıza vermiş çok yoğun bir konuşmanız var. Yalnız dikkat edin, biraz göz nazara gelebilirsiniz. Şimdi buraya geldiğimde burada arkadaşlar e, bir şey var. Bakın birisi var, görüyor musunuz? Sanki elinde de böyle bir megafon, ondan sesleniyor. Zaten megafon olsun, mikrofon olsun, bunlar tamamen duyurmayla alakalı. Yani klasik normal anlamı. Öyle bir şeydir ki herkese söylemek istediğim bir şey var. Ne? Ben hamileyim. Herkese söylemek istediğim bir şey var. Ben bilmem nereyi kazandım. Şu oldu, işe girdim. İşte ilk işten ilk gün selfie'si. Öz çekim diyelim, Türkçe konuşalım. Bu şekilde hani gör-, görünebilir canım, ne sıkıntı var burada? Yani bir başarı paylaşıyoruz şeklinde olaylarınız kendisini gösterebilir. Ee, şurada sadece bir boşluğunuz var. Çok doldurulabilir olduğunu düşünüyorum. Bir de şurada arkadaşlar bir boşluk var. Ama bu bilinen bir şey. Ya bu belki kimsenin bilmediği bir yara, on beş sene öncesinden kalma birisinin soktuğu bir lafa cevap verememe, bir hatayı düzeltememe gibiyken bu arkadaşlar mesela herkes sizin evlenmek istediğinizi biliyordur ama bir evlenememişsinizdir. Bu onun boşluğu olabilir. Yani doldurulabilir. Herkes tarafından da biliniyor ve hani çok da böyle şey kalmamış. Nasıl diyeyim? Bunun dolmasına çok az zaman kalmış. Herkes sizin maddiyat sıkıntısı çektiğinizi burada biliyordur, burada bilmiyordur. İşte burada bilindiği için burası artık bakın görünüyor. Yani yüzeye doğru yaklaşmaya başlamış. Altı artık doluyor. Bu biraz daha zor gözüküyor. Ee, o yüzden dedim hani çok geçmişten kalma bir şey olabilir. Bu arada tatlı tatlı sanki balıklar haneye, hayatınıza e, giriş yapmaya başlıyorlar ama burası biraz daha bel kemiğe benziyor. Evet, bel kemiği. Bu sizin e, çok fazla açıkta. Keşke bu kadar açıkta olmasaydı. Bakın birisinin ağzının içinde görüyor musunuz? Burası sizin hanenizi, yuvanızı, hayatınızı bir arada tutar. Ama böyle olduğu zaman şöyle hani bazen bazı e, kayınvalideler, kayınbabalar olur ya da bir akraba olur, bir aile büyüğü olur. Her şey onun ağzındadır. Der ki karını boşa, istemiyorum. Kocanı boşa, ben bu damadı istemiyorum. Torunun adı bu olacak. Olmazsa e, sizi hayatı zindan ederim, şöyle yaparım, size böyle ederim. Ve herkes onun o etkisi altında kalır ya. Eğer ki bu tarz bir şey yaşadıysanız ki yani her şey bu kişinin ağzında. Hani işveren der ki kovuldun, çık.
Yani ne diyeyim, hayır kovulmadım, çalışmaya devam edeceğim. Şimdi evet belki belli alanlarda yapabilirsiniz ama belli alanlarda olmuyor. İşte bir şeyler haneyle ilgili, o iş, o eğitim, işte orada kalmanız, sizi kovsa o kişinin evi yani kovabilir. Hani sizin değil ise biraz bazı şeyler iki kişi, bir kişinin dudağının arasında, hani düşünün, aa evet burası annemin ya da babamın evi, benim değil, hiçbir şeyim de yok. Beni bir kovsa, bir sokağa atsalar, polise gitsem ne? Bana bakmak zorunda değiller ki. Dışarıda kalacağım. Ha, böyle yani bu biraz ağır bir örnek oldu, kusura bakmayın ama o iki dudağın arasında ya, işte onu o kişinin ağzından almanız lazım. Belki çalışmıyorsunuz, işte bir gelecek yok. Bunu bir hani ya bir boşanırsak ben ne yapacağım ondan sonra, benim çalışmaya başlamam lazım gibi ya da kendinize böyle bir güvence oluşturma gibi olaylarınız olabilir. Bunu sadece iş için demiyorum bu arada. Hani eğitim içinde ikinci bir bir şeylerin olması adına bir güvence oluşturma olaylarınız olabilir. Dediğim gibi o bel kemiğiniz, yuvanız, haneniz birisinin ağzında, yani iki dudağın arasında duruyor. Oraya bir dikkat etmek önemli. Belki laflarıyla zamanında birisi haneyi mahvetti yani. Akrabalarda bazen olabiliyor böyle. Hani aileyi dağıtacak konuşmalar olabiliyor. Ee, istemiyorlar bir şeyleri. Heh, onun belki bir düzeltilmesi gerekebilir. Onun dışında dediğim gibi burayı zaten bahsetmiştik. Benim sizler için söyleyeceklerim bu şekilde. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basıp güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.